Düşmanlaştırma, nefret politikası dün Kürtlere yaptı, LGBT artılara yaptı. Ya bugün de aslında üzerinde hiçbir çıkarı olmayan, aksine üzerine ekstra sorumluluklar bindiren sokak hayvanları üzerinden bunu yapmasını biz çok normal karşılıyoruz. Ve bugün Erdoğan çıkıp tekrar şey diyor, hani kimse bizim vicdanımızı, merhametimizi sorgulamasın diyor. Biz hayvan hakları savunucuları olarak, hayvan özgürlüğü savunucuları olarak tekrar tekrar bunu söyleyelim. Bu kimsenin vicdanıyla veya merhametiyle alakalı bir şey değil. Sokakta yaşayan hayvanlar tüm canlılar gibi en temel hakkı olan yaşama hakkına sahip canlılar ve en temelde bizim bunu gözeterek hareket etmemiz gerekiyor. Ya bugün bu tartışmaya açılan şey bile bir suç aslında. İlgili yasaya bakarsak, hayvan hakları kanununa bakarsak, ya bugün yaşam hakkı olan bir canlının yaşamının tartışmaya açılabiliyor olması büyük bir suç gerçekten. Ve aslında insan merkezci düşünce bize hayvanları severken bile onların bedensel söz haklarını gözetmemeyi öğretmiş. Yani mesela toplumsal olarak da çok büyük problemler yaşıyoruz. Mesela ben birisi mesela benim arkamdan gelse sessiz bir şekilde ve birden beni hızlıca sevmeye başlasa, birden benim bedenime dokunmaya çalışsa ben tepki veririm ona. Ve Türkiye'de gerçekten insanlar hayvanlara nasıl yaklaşabileceklerini bilmiyorlar. Bu sokaktaki hayvanların çoğu travmatik şeyler yaşamış, şiddete maruz bırakılmış, belki tacize, tecavüze maruz bırakılmış canlılar. Ve o hayvanların yanına gidip nasıl davranacağımızı bilmeden hareket ettiğimiz zaman elbette ki buna karşı travmatik reaksiyonlar gösterebiliyorlar. Ya burada yapılması gereken şey, en başından beri söylüyoruz. Öncelikle hayvanların, sokakta yaşayan hayvanların en temel haklarının yaşamak olduğunu bilmek, hayvanların bedensel söz haklarını gözetmek olmalı ve bununla alakalı temel çözüm de kısırlaştırıp, aşılatıp yerinde yaşatmak. Fakat sokaktaki canlarımızı gerçekten de onların ellerine bırakmaya niyetimiz yok ve bu hiçbir hakla, hiçbir etikle uyuşmayan kanlı yasanın da meclisten geçmesine izin vermeyeceğiz. Bu noktada İzmirli hayvan hakları savunucuları olarak saat 2 Haziran'da saat 15.00'da bir miting düzenleyeceğiz. Cumhuriyet Meydanı'ndan Gündoğdu Meydanı'na yürüyeceğimiz bir miting. Oraya da bütün hayvan hakları savunucularını bekliyoruz. Gelsinler, sesimizi hep birlikte yükseltelim. Sokakta yaşayan hayvanları onların kanlı ellerine teslim etmeyeceğimizi hep birlikte gösterelim. Çevre illerden, Aydın'dan, Manisa'dan araç kaldırmaya çalışıyoruz. Şu anda Manisa için netleşen şeyler var. Aslında İzmir'de yaşayan tüm yaşam hakkı savunucuları, yani bugüne kadar bir hayvanın başını okşamış herkesin bu mitingde olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu hayvanlar toplatılmaya başladıktan sonra belki de yapacak hiçbir şey kalmayacak elimizde.